Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efsane. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar diğer diğer hesabımdan gördüğünüz gibi arkadaşlar Poco'da iyileş görevi var arkadaşlar. Onu tamamladığımda mega kutu gelecek. Arkadaşlar ben tamamlıyorum, siz de bekleyin. Şu an arkadaşlar maçtayız.
Whatever. I'm railing.
Birazcık iyileştik de neyse bakalım. Abi hayır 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 adamsın. Yes.
Feel
Keşke bize desek de iyileşsek. Arkadaşlar
the power of music.
Arkadaşlar görevi tamamlayınca mega kutu geliyor, mega.
Not cool.
Where will I put my friend? Where will I put my friend?
Not cool.
Olmasına gittim. Annem su getirmeye mi gittim çocuğum? Tövbe.
Give me a beat. Let's rock.
Adamsın. Annem su birazcık onları.
Like whatever.
Bu maç bize ama. Çok güzel bir gol. Arkadaşlar çok az kaldı. Bir sonraki maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar tekrar oyunu dedik. Ve karşıda Frank, Stu, Carl, bizde Mortis,
Let's get this party started.
Carl ve de ben. Yani baka baka baka. Çok seviyorum bunu. Baka baka baka.
My excellence is undeniable.
Aynen internete. Aynen aynen. Arama tiyatrosu da koyalım. Aynen aynen. Hadi olsun.
Whatever.
Stop. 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 Ne oldu? Stop.
Let's get this started.
Burası.
You broke my guitar.
Abi, abi o ne?
Feel the power of music.
Arkadaşlar bu maçı kaybettik ama görev bitti diye düşünüyorum. Evet bitti. Arkadaşlar şimdi geçelim kutu açılımına. Arkadaşlar tam dört tane kutumuz var. Bir tanesi güç puanı çünkü. Şimdi ilk büyük kutu savaştan başlayalım. Savaş bir şey çıkmadı. kırk dokuzun beş negası ay ne bir bir ama bir şey var artık. Şimdi mega. Mega. Mega bir altı. Hadi. altı yazdı arkadaşlar. Bir Bull, Penny, Barley, Bo ve Piper'ın yıldız gücü. Piper'ımız on seviye oldu arkadaşlar. Güzel. Yani Piper'ın yıldız gücü bile benim için güzel bir şey şu an. Çünkü arkadaşlar ben aksesuar çıksa da seviniyorum. Şimdi neye basayım? sekiz yok mu gerçekten sekiz? Ya. Bu verelim yok. Evet, evet arkadaşlar, genel olarak da video bu şekildeydi. Lütfen beğendiyseniz kanala ay videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.